Dur bunları da koyayım ya.
Günaydın be ya.
Yani senin bu enerji de beni öldürüyor artık.
Ahali uyanmış.
Evet. Sarpişkoma. Şimdi sabahları biz kalktığımız zaman Sami ile görev paylaşımı yapıyoruz. Çünkü ben kalktığım zaman elimi yüzümü yıkamam lazım. Bulaşıkları yerleştirmem lazım. Sarp'ın kahvaltısını hazırlamam lazım. O sırada Sam hem Sarp'ın bezini değiştiriyor, o sırada sütünü yapıyor derken güzel bir paylaşım yapıyoruz.
Çünkü ben kardiyoya erken uyanırım.
Erken kalkıyor, kardiyosunu yapıyor, öğününü yiyor, duşunu alıyor, yanımıza geliyor. Baba diye uyanıyor Sarpişkomlar.
Ama bugün öğünü size göstermek için bekledik. Süreçten biraz bahsedeceğiz. Evet arkadaşlar, yeni bir YouTube serüvenine hoş geldiniz. Yarışma hazırlığımız tam gaz devam ediyor. İlk hedefimiz yirmi dokuz Mayıs Kore gibi görünmekte. Eğer o olmazsa dört Haziran İspanya'da bir yarışma var. Oraya gitmeyi planlıyoruz. Veya o civardaki, yani Haziran'ın başı, ortası gibi olan yarışmalarla bu yılki yarışma serüvenimizi başlatıyoruz. Hedef ilk olarak Pro kartı kazanmak, ardından da en yakın pro yarışa girip orada olimpiyaya qualify olmaya çalışmak. Bu yıl biraz daha zor çünkü puan toplayarak olimpiyaya gitme diye bir şey söz konusu değil.
Canım hadi bebeğim.
Pro yarışlarda birinci olmak lazım. Bakacağız. Şimdi en önemli görev Sarp'ın maması. Geliyor baba. Babacığım. Geliyorum. Ve birazdan şenlik başlar arkadaşlar. Sütünü içer. Ondan sonra burada koşmaya başlar. Tabii bizim de aynı zamanda mesai saatimiz başlar. Öğün hazırlamamız lazım. Ondan sonra da bilgisayar başına oturmamız lazım. Sonra bugün dışarıda işlerimiz var. Enes Dağlı.
Biliyorum abi.
Sonra antrenmanımız var. Ve tabii ki neler yediğimi sizlere detaylı bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Ne açalım? Teletubbies.
Birinci öğün. En güzel öğünlerden ve değişmeyen öğünlerden bir tanesi. Öğün içeriğimizde ne var? Glutensiz yulaf doksan gram kadar. Bir ölçek whey protein. elli gram da yaban mersini. Şimdi bu arkadaş burada beklesin.
Lejyon da mutfağa yakışmış he.
Oo yalnız. Bu arada şort da geliyor ha.
Sadece Kıbrıs'ta satılmasına ben üzüldüm abi.
Orada ince detaylar var.
Ne gibi?
on sekiz yirmili yaşlardayken ya Türkiye'den bulabilirdik, ya yurt dışından getirtebilirdik, ya da yurt dışından Kıbrıs'a gelirdi. Bu sefer fiyatları çok pahalı olurdu. Yani bir Kıbrıslı olarak bu bizi üzerdi. Ben de şimdi tabii biz bu kıyafetleri de böyle işte tanınmış sporcuların üstünde falan görürdük. Evet babam. E şimdi biz bir Kıbrıslı olarak da dedim ki ya biz zamanında böyle şeyler yaşadık. Bari dedim benden sonraki jenerasyonlar, bizi örnek alan Kıbrıslı jenerasyon bu sefer tam tersi olsun. İlk onlar sahibi olsun. Kıbrıs'ın yerli üretimine de katkıda bulunayım dedim. Orada ürettim, orada çıkardım. Ha tabii ki Türkiye'de de bu ürünü çıkaracağım. Türkiye'deki takipçilerimin de bu ürünleri kullanmasını, giymesini çok isterim. Ama ilk olarak orada başladım. Yavaş yavaş da inşallah sevilirse, Kıbrıs'ta bu ürünler tutulursa ve Türkiye'de de bu ürünlerin tutulacağına, sevileceğine inanırsam buraya da tabii ki getirmek istiyorum.
İnsanlar nereden alacak bunları abi?
Bunu Kıbrıs'taki takipçilerim, hemen tabii açıklamalar bölümüne ben linki de ekleyeyim ama w w w nokta aldabitiyor nokta com sitesinden girip hem tüm modelleri görebilir veya bu Legion'u oradan bulup alabilir. Kapıda ödeme şekli var. Hemen adresi ver, siparişi ver, kapıya gelsin. Türkiye'ye de gelecek. Az kaldı. Son. Böyle bu pişmiş yumurtaymış.
Evet benim o.
Ben de vurdum ikiye bölmeye çalışayım bunu. Çıpır çıpır beni ye.
Hmm, evet.
Çıpır çıpır beni ye.
Onlar acı.
Bunları da çek.
Ben tatlı. Benden başka böyle var. Senin şarkılardır ha bunlar.
Abi tabii ki.
Enes Dağlı, İsmail Y K hayranı.
Abi ben İsmail Y K ile büyüdüm ya.
Kasetleri masetleri vardı Enes'te.
Tabii.
Gerçekten.
Evet.
Oo. Bak, bak hemen hemen şarkıya girer şimdi.
<laughs>
w w w nokta bomba bomba nokta com.
Hayır abi dur.
Hadi Enes.
Şu an benim görevim o değil, bak işim var şu an.
Ya bırak bu işleri şimdi.
<laughs> Odaklanamıyorum.
O zaman seni can damarından vurayım.
Oldu sevgili. <laughs>
<laughs>
Hazır mı önümüz?
Evet. Onun hazırladığı öğüne bak.
Ha, bana.
Abi o daha güzel ya. Bak. Sami Hamidi yine köşesinde.
Şu an çok işim var ya. Bir an önce bunu bitirip girişmem lazım.
Karaciğer koruyucusu, böbrek koruyucusu, kan şekeri dengeleyici, vitamin, mineral, çeşitli korumalar. Gandalf gibi gezer. Günümüze kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi Baykaralar Otomotiv'e gidiyorum. Yeni dört yüz sekiz geldi arkadaşlar. Yeni dört yüz sekizi bir yakından incelemek istiyorum. Bunu da yaparken bugüne denk getirmek istedim ki sizler de merak edenler bundan faydalanabilsin. Peugeot severler inceleyebilsin. Ben yaklaşık üç yıldır Peugeot ailesiyle birlikteyim. üç bin sekiz G T'yi sürdüm. üç bin sekiz G T Line, G T Black Edition'ı sürdük. Şimdi bu kullandığım araba beş bin sekiz G T siyah. Peugeot'dan çok memnunum. Özellikle beş bin sekiz ile ilgili bu bir nokta altı, bununla ilgili söylemek istediğim detay var. Geçenlerde dört yüz seksen yedi kilometrelik İzmir yolculuğu yaptık. Depoyu tam bin T L'ye doldurdum. Depoyu bitirmeden çeyrek depo kalacak şekilde İzmir'e vardım. İki gün o depoyla gezdim ve döneceğimiz gün tekrardan depoyu fullledim arkadaşlar. Yani dört yüz seksen yedi, yani ortalama beş yüz, beş yüz beş yüz elli kilometrede bin T L'lik yakıt yakmış oldu. Gerçekten çok güzel bir ekonomi. Şehir içinde de ekonomik bir araba bu arada. Onun dışında dijital aksamları, bütün özelliklerini ben çok seviyorum. Dış dizaynı da çok güzel. Şimdi tabii dört yüz sekizi aşırı bir şekilde merak ediyorum. Acaba dört yüz sekizde ne gibi farklılıklar var? beş bin sekizden beş santim daha uzun bir araba. Yani beş bin sekiz gerçekten canlı gördüyseniz uzun ve büyük bir arabadır şu an benim sürdüğüm. Yani dört yüz sekiz acaba nasıldır? Merakla Baykaralara doğru gidiyoruz.
O zaman gidince görüyoruz.
Aynen, o zaman gidince yakından görelim. Ve dört yüz sekiz lansman rengi bu değildi ama kırmızı da gerçekten çok güzelmiş. Evet, ilk gördüğüm farklılıklardan biri buradaki L E D ekran. Burada navigasyon, müzik ve çeşitli uygulamaların butonları var. Normalde bizim beş bin sekizde. Burada bunların hepsini dijitalleştirmişler. Onun dışında vites topuzu dediğimiz hikaye artık burada yok. Burada ilginç bir buton kullanılmış. Çok daha sade, çok daha konforlu bir hale getirilmiş. Burada kahve bardaklarını koymak için bir yerimiz var. Masaj opsiyonları vesaire hepsi var. Sunroof aynı şekilde. Gayet güzel. Ama esas soru, bayilerde araba var mı? Veya araba aldım ama arabaya ulaşamadım ya da bir türlü araba bulamıyoruz. Araba yok. Neden araba yok? Şimdi bu soruların cevabını almak için Peugeot Baykaralar'ın patronu Cemil Baykara'nın yanına gidiyoruz ve Cemil Bey'le bu konuyla ilgili güzel bir sohbet ediyoruz. Şimdi gidelim.
Evet arkadaşlar, merak ettiğimiz soruların cevabını almak için Peugeot Baykaralar Şubesi Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Cemil Baykara ile birlikteyiz. Cemil Bey, bizim merak ettiğimiz sorular var ve takipçilerimizin merak ettiği sorular var.
Tabii.
Uzun bir süredir birlikteyiz. Bu ailede olmaktan da gurur duyuyorum ve çok mutluyum açıkçası. Kendimi artık buranın bir parçası olarak görüyorum.
Aynen öyle.
Ve attığınız videoların altına takipçilerimizden birçok soru geliyor ve sorulardan en yıldızlı olanı araba yok. Böyle bir şey söz konusu mu? Bizi bu konuyla ilgili bir aydınlatabilir misiniz?
Ee, Sami Bey, aynı şikayetleri biz de kendi e, sosyal mecralarımızdan olsun, telefonla olsun, gerek showroom ziyaretlerinde olsun aynı şikayetleri biz de alıyoruz. Müşterilerimiz sürekli araç bulamamakla ilgili bir şikayet e, içerisindeler. Ancak şunu gönül rahatlığı ifade edebilirim ki daha önceki yıllara nazaran çok daha fazla bir araç temini var şu anda. Ocak ve Şubat aylarını otomotiv sektörü olarak ve firmamız olarak tüm zamanların rekorunu kırarak kapattık.
Tüm zamanların rekoru.
Tüm zamanların, bir yılın iki yılın değil, tüm zamanların rekorunu kırarak kapattık. Muhtemelen Mart ayını da yine aynı şekilde kapatacağız. Çok ciddi sayıda araç geliyor ama tabii birikmiş bir talep olduğundan dolayı gelen aracın çok üzerinde bir müşteri beklentisi var. Elimizden geldiğince bunları karşılamaya çalışıyoruz. Biz müşterilerimize sürekli hep aynı şeyleri anlatıyoruz. Araç almak istiyorsanız bayimizi ayın ilk haftasında biri, ikisi, üçü, beşi gibi ziyaret etmeye. Çünkü bizim o ayın arabaları, tahsisatları ayın başında belli oluyor.
Önemli bir detay.
Evet, evet. Ya ayın üçünde, beşinde gelip bu araçlardan bir tanesini alamazsanız ayın onunda, on beşine geldiği zaman biz gene aynı şeyleri söylüyoruz. Aracımız kalmadı, yok, önümüzdeki ay diyoruz. Dolayısıyla burada zamanlama çok önemli. Ayın ilk haftasında showroom'u ziyaret ederse müşterilerimiz istedikleri araca kavuşabileceklerine inanıyorum.
Şimdi önemli bir detay verildi arkadaşlar. Lütfen bunu bir kere daha ben de söyleyeyim. Eğer araç almak istiyorsanız, sıfır, istediğiniz renk, istediğiniz özellikle bir araç sahibi olmak istiyorsanız ayın biri ve beşi arasında Peugeot Baykaralar Şubesi'ni ziyaret etmeniz yeterli. Bir de benim bir sorum daha var.
Tabii.
Arabamı aldım ama teslimatı gecikti.
Evet.
Bunun sebebi nedir? Ya böyle bir, yani bunu konuda bizi aydınlatabilir misiniz?
Tabii, e, onu da şöyle izah edeyim. Bu da uzun zamandır yaşadığımız e, bir durum. Bunun sebebi de müşterilerimizin markamıza olan teveccühünden kaynaklanıyor. Çok ciddi bir şekilde sipariş alıyoruz. Bu siparişi yetiştirmek için de bir lojistik planlaması yapılıyor. Tabii bu iş lojistik planlamasına döndüğü zaman hangi arabanın ne zaman geleceğini artık kestiremiyoruz. Orada bir üç gün ile on beş gün arasında bir e, gecikmeyle aracı teslim edebiliyoruz.
Yani bu da yani aslında bir çalışan büyük bir sistemin bir parçası olduğundan dolayı, yani bu arada bu da şuna gelir.
Tabii, tabii, tabii.
Arabanın olduğunun bir kanıtıdır bu da.
Tabii, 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 aynen öyle.
Çünkü lojistik sıralamasına giren bir tır yetiştirmeye çalışılır.
Tırlar yetiş-, tırları yetiştiremiyoruz. Evet, evet.
Arkadaşlar yani kısacası araç var. Araç aldınız, aracınızın size teslimat süresinin gecikmesi de bunun bir parçasıdır. Bu da lojistik sıralamasına alındığı için araç belli bir süre, işte bir ila iki hafta arasında gecikme olabilir. Özel durumlar olursa bu süre belki artabilir.
Çok nadir de olsa bir ayı bulabiliyor, evet.
Ama Baykaralar Şubesi'nde güven söz konusu olduğu için herhangi bir olumsuzluk, bir sıkıntı yaşamayacağınızın garantisini Sami Hamidi olarak ben de veriyorum. Cemil Bey de yanımızda.
Evet.
O da aynı şekilde bu garantiyi sizlere veriyor. Ve ben burada sizlerin karşısında Cemil Bey'den bir kere daha bir söz almak istiyorum. Bu videoyu izleyen takipçilerimize S H elli yedi indirim kodu Peugeot Baykaralar Şubesi'nde geçerli olacak mı?
Olacak.
Sözümüzü de aldık. O zaman teşekkür ediyoruz. Bizi ağırladığınız için, her şey için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Tabii seve seve.
Görüşmek üzere o zaman.
Görüşürüz.
dört yüz sekiz. Yolumuza çıktık. Şimdi tekrardan Mecidiyeköy'e doğru gidiyoruz. Bir öğün yapmak lazım. Aslında ikinci öğün çantadaydı. Saat de geçti. Ama yemek çok mümkün olmadı. Ortam çok müsait değildi. O yüzden şimdi bir öğün yapıyoruz. Ondan sonra bilgisayarda biraz işlerim var. Onları halletmem lazım. Daha sonrasında antrenmana gidiyoruz. Bugün antrenmanda neredeyiz?
Makine garaj.
Makine garajda basmaya gidiyoruz. Ah. Evet. Sert bir sırt antrenmanına başladık. Geçen yıl bize overall'la kaybettiren eksik yerimiz sırtmış. Bu yıl bu konu üzerine biraz daha yoğunlaştım ve eksikleri olabildiğince gidermeye çalıştım. Artık neler olduğunu podyumda göreceğiz. Comanchero.
Sen programları değiştiriyor musun sürekli? Bana mı öyle geliyor?
Bu definasyon programı.
Büyümesi var, definasyonu var. Hepsi farklı yani.
Aynen. Geçen yıl uyguladığım sistemin aynısı. Bu çok iyi. Aslında bölgesel gibi ama minik ufak dokunuşları var.
Fark ediyorum, gözümden kaçmıyor. Adamı o kadar andık ki bugün.
O, o kadar andık yani ha.
Ne yapıyorsun?
Adamı.
Bir şey diyeyim mi? Böyle bir şey yok.
Bu da benim kardeşim. Antrenman mı yapmaya geldin? Tesadüfen mi geldin?
Tesadüf diye bir şey yok abi. Hissettim. Dedim ki Sami Hamidi'yi bulmam lazım.
Adamsın.
Ne çalışıyorsun?
Sırt time.
Müthiş.
Yapacaksın.
Yok yok, izlemeye geldim ben. Oo.
Oo, tanıyor muyuz?
<laughs> Tanıdık geliyor.
Cihat'ı transfer ettik arkadaşlar sıvı ışına. Cihat benim çok sevdiğim kardeşim, dostum, arkadaşım. Artık bizim ekipte.
Vallahi hayatımda senin gibi bir abi olduğu için çok şanslı hissediyorum kendimi.
Ben de senin gibi bir kardeşim olduğu için.
Yemin ediyorum. Maşallah. Sana yazdım normalde.
Ha.
Telefonu evde bırakmışsın.
Evde unuttum ya.
Bu kadar rahat olsam yeter dedim ben de.
<laughs> Telefonu evde unuttuk ama yapacağım.
Bu kadar.
Enes'e de dedim ha, programları falan da telefona attım hep. Dedim unutmayalım. Buraya bir geldim, bir baktım, bir ben varım, bir shaker. Başka bir şey yok.
Yeter.
Üç günde büyüyorsun ha.
Ya bırak.
Üç gün, yemin ediyorum bak. Üç, üç gün önce gördüm.
Gaza getirme ya.
Bu daha boldu abi.
Oh.
Bravo sana. Kaç kilosun?
yüz altı nokta altı çıktım sabah.
yüz altı.
Açıldım ama çok farklıyım.
yüz altıda nasıl açılabilirsin abi ya?
Bak. Jeremy'ye yüz sekiz nokta yedide fotoğraf attım. Bro dedi. Biraz hızlı forma girmen lazım. Bekle bir hafta dedim. Dün attım video.
Abi işi bilmek böyle bir şey ya.
Aradı beni görüntülü. Nasıl yaptın bunu dedi.
Bilgi, birikim, tecrübe.
Abi kiloyu attım direkt. Ama iyi oldu. Bu sene çok farklı geliyor.
Bunu da patlatacak mısın gömlek gibi?
Keşke. Bu ben büyüdükçe büyüyor.
Bu, aa, bunu patlatacak kadar büyüme zaten yani. Bu, sen yokken kendimi büyük sanıyorum. Sami Hoca'nın yanında var ya şöyleyim hani. Kedi gibi yemin ediyorum. Sen yokken aslanım, ben büyüğüm, sırtım böyle falan. Senleyken işte yapıyoruz abi.
Düşün sen bunu benim yanımda böyle de. Ben olimpiyaya falan ya da işte bu Avrupa şampiyonalarına falan gittiğimde Arnold Classic'e falan ağır sikletler gelir.
Orada neler var?
Hele böyle iki metre üç santimlikler falan var.
İnsan değiller değil mi?
Yani böyle yanlarından geçerken şeyi düşünüyor. Ben biz de diyet yaparken aç kaldık diye ağlıyoruz. Ya da böyle vücut yaptık. Utanın yani adamın yani.
Sen diyor musun cidden bunu? Sen diyorsan ben çıkmayayım abi oraya.
Yemin ederim. Yani adamları görünce şeyden yani. Bu vücut geliştirmenin bir noktasıysa biz neresindeyiz? Bu olur. Yani o yüzden.
Ama onlar seni düşürmez. O seni daha da hani şimdi görürsünüz olur.
Ha benim ha beni beni
Anladın? Bazıları düşürür ya, seni o motive eder bence.
Yok beni hiç şimdi şöyle. Eskiden şey egosu başladıydı bir ara. İlk başladığımızda işte bacak az çalışırdık ya da ne bileyim bacak çalışmayanlar olurdu. Ve chicken leg falan muhabbetleri. Sırf o muhabbetlere girmeyelim diye başladık bacak çalışmaya. Geçen sene sırf düşün bu kadar yıla rağmen sırf o ego törpülensin diye, yani biraz kendimi iyi hissetmek için, insanlar bir şey demesin diye. Sırf insanlar için gereksiz bir şekilde bacak hipertrofisi yaptım. Belime yansıdı. Bu sene kestim o kafayı.
Kalınlaştı.
Şortu dolduracak sikletime yönelik antrenmanlara başladım. Belim geçen seneden daha ince.
Daha ince.
O yüzden o onu gördüm, o büyükmüş, bunu gördüm, bu şöyle.
Hepsi hikaye.
Eğer amaç bir hedef içinse başka bir şey. Bir daha öyle bu iş konuşarak olmaz. İşte ne bileyim kırk iki santim kollar için kol antrenmanı. Ama senin kolun otuz beş. Ne bileyim ince bir bel için karın antrenmanı. Belin olmuş doksan beş santim. Bana ince bel antrenmanı göster.
Çok iyi, çok rahat. Devam. İki tane daha.
Fuck mate.
Daha artık yarışma moduna girdik ya. Çok muhabbet sohbet çıkmıyor. Çok konsantre antrenman yaptığımız için boş muhabbet yapmaya zamanımız olmuyor. Çünkü biz gerçek antrenman yapıyoruz. Çünkü bizim bir mottomuz var. Üşenme, erteleme, vazgeçme.
Antrenman sonrası neden rice cake? Ve üstünde bal.
Glikojen depolarını hızlı şekilde dolduruyoruz. Pirinç de olur. otuz gram pirinç de olur. Ama rice cake çok pratik.
Peki bu kadarcık rice cake senin o devasa glikojen depolarını doldurmaya yetecek mi?
Yüzde yüzünü doldurursak nasıl yağ yakıp define olacağız Enes Dağlı.
Kaç kalori almışsındır bugün?
Bugün daha iki öğün yiyebildim ben.
Aa, olmadı o zaman. Yarışma hazırlığı böyle mi olur abi?
Bugün sıkıntıya girdik Enes Dağlı.
Evet, bugün biraz business vardı.
Ama kafaya takmamak lazım değil mi?
Kesinlikle. Yani geç sen yatana kadar da iki üç öğün daha yersin. Yer misin? Arasıyla beraber.
Yani işte bunu antrenmandan sonraki bir öğün saysak ki normalde bu öğünden bile sayılmaz. En az temiz iki öğün yemem lazım. Birinde en az üç yüz gram da pirinç olması lazım.
üç yüz gram.
Ha, pişmiş üç yüz gram.
Ha.
O zaman kurtarabilir. Sanki yarışma yokmuş gibi davranmaz mıyım?
Evet.
Daha çok var be Enes.
İki ay.
İki en az iki ay var. Yani bu konuda işte hep söylerim. Rahat olmak lazım. Yani rahat olmaktan kastım bir şeyleri aksatmak, pas geçmek, ne bileyim savsaklamak değil. Mental olarak olması gereken zamanda en iyisi olacağına inanıp o süre zarfında da stres altına girmeden gereklilikleri yerine getirmek. Stres altında beş öğünü yemekle normal sıradan bir günmüş gibi o beş öğünü yemek arasında çok fark var. Sürekli yarışmaya gün sayan bir atletin girdiği psikolojiyle rahat olan bir sporcunun mental yapısı bir olamaz. Vücuduna verdiği efekt bir olamaz. Rahat olan her zaman daha avantajlıdır. Ama dediğim gibi rahatlık yanlış anlaşılmamalı. Disiplinli bir rahatlıktan bahsediyorum.
Ee, öğünleri aksattın. Günün en büyük kısmında iki öğün yedin. Şimdi günün geri kalanında üç öğün yiyeceksin. Nasıl bir disiplin abi bu?
Hayır abi. Normal yemem gereken öğünleri iki saat daha geç yemiş olacağım sadece. Bu kadar. Tabii ki normal sirkadyen ritimde her gün aynı şeyleri aynı saatte yapmak önemli. Ama bu gibi durumlarda da kasmadan yola devam etmek lazım. Telafisi olur. Enes bugün Bugün gerçekten bitmeyecek gibi ya.
Bana da öyle geldi.
Evet, şimdi saat sekiz. Şimdi bu programlarımızı güncellemek lazım. Yeni program yazmak lazım. Kafayı toplamak lazım. Bazen gerçekten çok zorlandığımı söyleyebilirim ama tabii ki üşenme erteleme vazgeçme mottosuyla kafayı toplayıp yola koyuluyoruz. Bir de bazı günler fırsatım olur böyle arada on beş yirmi dakikalık öğlen uykusu yapmaya ya da böyle arada bir dinlenmeye. Bugün o da hiç olmadı. Ama idare ediyoruz.
Ne kadarlık işim var bilgisayarda?
Vallahi bir saat sürer gibi. Şimdi iki tane de öğünümüz var ama Enes gitmesi lazım. O yüzden bu öğünleri muhtemelendir ki yetiştiremeyeceğiz. Ama şu ince ayrıntıyı vermek isterim ki çok yakında bir belgesel çekiliyor. Bu belgeselde bütün en ince ayrıntısına kadar her şey gösterilecek ve bazı ince detayları da orada göreceksiniz. Aslında bunun için de iyi oldu. Merak edenler belgeseli mutlaka izleyecek. Bu hangi belgeseldir, nedir konusunu şu an açıklayamıyoruz anlaşmalar gereği. Ama en yakın zamanda sizi güzel bir belgeselle buluşturacağız. Bugün ne yaptık? Sabah kalktık. Klasik kardiyomuzu yaptık. Ondan sonra Baykaralara gitmemiz gerekirdi. Yeni dört yüz sekizi inceledik. Arabanın birkaç bakım yapılması lazımdı bizim. Servis vardı ufaktan. Onları yaptılar sağ olsunlar. Onu hallettik. Antrenmanımıza gittik. Geldik. Öğünümüzü yaptık. Şimdi bilgisayardaki işlerimizi hallediyoruz. Ve bu akşam bir toplantı var. O toplantıda çok inanılmaz şeyler olabilir.
Sormayacaklar mı şimdi ne toplantısı diye.
İşte sürprizleri severiz.
Sürpriz bir isim mi?
Sürpriz bir isim olabilir.
Global mi peki, yerli mi?
Artık her şey açık. Düşüncelere açık. Büyük işler yapmayı seviyorum. Yeni videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
O zaman seni programlarla baş başa bırakıyorum abi.
Aynen, ben biraz çalışayım.
Kolay gelsin.